Yakın okuma gözlüklerinizle bu şekilde mi görünmek istersiniz? Ya da bu şekilde mi görünmek istersiniz? Ya da bu şekilde mi görünmek istersiniz? Peki yakın okuma gözlükleri neden hep bu şekilde? Çünkü yakın okuma gözlükleri basit kullanım alanları için oluşturulmuş gözlüklerdir. Yakın okuma gözlüklerinde alttan yakına, üstten de uzağa bakabilmeniz için en ergonomik yapıya sahip gözlükler bu gözlüklerdir. Fakat bu gözlükler görüntü itibariyle çok hoş görünmemektedir. Bu tip gözlükler daha şık ve daha hoş görünmemizi sağlar. Peki yakın okuma gözlüğümüz bu şekilde mi olmalı, bu şekilde mi olmalı? Yakın okuma gözlüklerinde bu şekilde taktığımızda alttan yakına, üstten uzağa çok rahat bakıp gözümüzün akomodasyon yapmasını ve bize konfor sağlamasını amaçlamak için bu şekilde tasarlanmış. Peki bu şekilde alırsak ne yapmalıyız? Bu şekilde yakın okuma gözlüğü alırsak sadece yakına bakıp üstten uzağa bakamayız çünkü bize engel oluyor. Bunlar için özel üretilmiş by-Smart Office camları kullanılmalı. Yani alt kısım yakın, orta kısım orta mesafe, en üst kısım numarasız camlar. Bu camlar ergonomik yapısı sayesinde en alt kısımda yakın, orta kısım 1-2 metrelik alanı, en üst kısımda numarası olarak adlandırılıyor. By-Smart Office camı taktığınızda aşağıya baktığınızda yakın, ortaya baktığınızda bilgisayar mesafesi ve en üstten baktığınızda da numarasız olarak sizin çok daha net görmenizi sağlayacaktır. Şimdi karar sizin. Bu şekilde mi görünmek istersiniz? Yoksa bu şekilde mi görünmek istersiniz?